Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Bugün Royal Enfield'ın Hunter üç yüz elli modeliyle beraberiz. İlk önce Hindistan'da, sonra Avrupa'da, şimdi de ülkemizde en çok ilgi gören motorlardan biri. Performans var, fiyat güzel, özellik var, az yakıt var, tarz var. Daha ne istersiniz? Motorumuzun üstünde donanımsal ve elektronik olarak çok fazla özellik bulunmasa da Avrupa'ya açılmak isteyen Royal Enfield motorlarının tarzını bayağı değiştirmiş durumda. Tarzı değiştirirken tabii ki aerodinamisi, tabii ki şasisi, tabii ki enjeksiyon sistemi de değişiyor. Onları anlatmak için güzel bir fırsat olacak. Buradan sonra sürekli yukarı çıkıyor çünkü bundan sonra meteorlarımız var, Himalayanlarımız var. Onları da bu motoru baz alarak anlatmaya devam edebiliriz. Ne yapıyoruz? Tabii ki önden arkaya doğru gidiyoruz. Ön jant, far, aydınlatma, sinyallerden başlayalım. Lastikten başladığımız zaman üzerinde çok fazla çizik görüyorsunuz. Çünkü yağmur kanalları var, su kanalları var. Her şarta uygun olsun diye su kanallarını mümkün olduğunca çok koymuşlar. Royal Enfield'ın, yani Hindistan şartlarında kullanılan motorların çoğunda bu ihtiyaç. O yüzden ülkemizde de her şartta kullanılan güzel bir motor olacağı kesinlikle buradan gözükebiliyor. Lastiğimiz biraz sert, çok fazla yumuşak değil. O yüzden ısınmasını beklememiz gerekiyor. Isındıktan sonra canavar gibi lastiğimiz var. Jantımız ilginç bir şekilde iki şekilde geliyor. Bunun üstünde alaşım jant var. İsterseniz bunu tel jantlı ve iç lastikli versiyonunu da alabiliyorsunuz. Şu anda ülkemizde yok ama katalog içinde belli etmişler. Fren sistemine geldiğimiz zaman A B S'miz var üstünde ve ByBre kaliperlerimiz mevcut. Far L E D far gibi aydınlatıyor ama halojen far, çünkü kubbeli halojen far. Normal halojen farlardan farkı ne oluyor? Farın üst tarafında, yani ampulün üst tarafında bir tane kubbemiz oluyor. Ön tarafta çok fazla ışık dağılmıyor. Tamamen iç taraftaki aynalara yansıtılıyor ve bu aynalar sayesinde de yola aktarabiliyorsunuz. O yüzden hiçbir ışık kaybınız mevcut değil. Farımız halojen, peki sinyallerimiz? Sinyallerimiz de L E D değil, halojen. Çünkü bu motorun ana mantığı herhangi bir şekilde problem yaşadığınızda, düştüğünüzde, kalktığınızda veyahut da motorun üstünde oynama yapmak istediğiniz zaman her şeyiyle rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. En çok çektiğimiz şey kazalarda veyahut da bir herhangi bir problemde L E D far ve L E D sinyaller. Fiyatları zaten biliyorsunuzdur. Çin'den gelmelerine rağmen inanılmaz fiyat çekiliyor ve bizi bir noktada üzebiliyor. Belki konuya çok derin bir yerden gireceğim ama bu motor ne ve siz kimsiniz konusu gerçekten önemli. Genelde her motor için onu yapıyorum. Yani bana motor soranlara mesela abi şunu mu alayım bunu mu sorusunun benim karşılık bir sorum olur. Ne için istiyorsun? Amaç ne?
Bu motorun amacı, ben şehrin içinde rahat rahat yol yapayım. Canım istediğinde de biraz otoyola çıkayım ve tarz bir motorla hız ihtiyacım olmadan uzun yol yapmak istiyorsan kullanayım motoru. Eğer bu söylediğim şeylere uyuyorsanız hiç düşünmeden alabileceğiniz rahat bir motor. Gidona geldiğimiz zaman çok ilginç bir şeyle karşılaşmış durumdayız. Royal Enfield'ın patentli tek tuş yönetim sistemi. Kütüklere baktığınızda iki tane büyük tuş görüyorsunuz. Sağ tarafta durdurma, başlatma ve marş tuşu, sol tarafta da uzun, kısa ve selektör tuşumuz var ama hepsi bir yuvarlak üzerinden yönetiliyor. Aşağıda sinyalimiz var, onun altında kornamız var. Ön tarafta da info tuşumuz var. Ekranın özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Bu göstergeyi konuşmamız gerekiyor çünkü analog ve dijital bir arada ve benim en sevdiğim tarzdan bir bir aradalık. Dış tarafta bir hız göstergemiz var. yüz altmışa kadar çıkıyor. Altında da yüz mili koymuşlar. İç tarafta da ihtiyacınız olan bütün bilgiler var. Kocaman bir yakıt göstergesi yapmışlar. Boydan boya yüz seksen derece dönüyor. Vitesinizi görebiliyorsunuz. Odometreniz var ve tripleri sayabiliyorsunuz. Bunun dışında küçük de bir saat koymuşlar. Her şey yerli yerinde. Tek göstergeye motorun bütün özellikleri sizinle. Müthiş. Şurada biraz hızlanacak bir yer yakalarım diye düşünüyorum. beşinci vitesteymişim. Bak hiç fark etmiyorum. beşte, beşte de yürüdüğü için alet hiç anlaşılmıyor. Evet, yüz yirmiye rahat bir şekilde çıktık. Ha, yüz otuz, yüz otuz bunun hakkıdır. Ama onun üstünde de motoru da kendimizi de yormaya gerek yok. Ama yüz yüz on rahat gidiyor. Oturma pozisyonu ve ergonomics. Motorun üstüne oturduğunuz zaman birkaç tane oturma pozu olduğunu görebiliyorsunuz. Ben bir seksen boyda bir adam olarak önden bir yumruk boşluk bırakarak oturabiliyorum ve o bir yumruğu bıraktığımda kollarım gayet rahat pozisyonda oturuyor. Daha kısaysanız daha öne gelebiliyorsunuz ve kolları burada tutabiliyorsunuz. Daha uzunsanız iyice geri gidebiliyorsunuz. Burada çok büyük bir kavis yapılmış ve o kavisi istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. En arkaya otursam da, yani şu uzaklığa otursam da arkada hala bayağı, yani artçı için sele açıklığı var ve artçı da gayet rahat eder. En önde oturursam büyük ihtimal iki kişi arkaya koyabilir pozisyondayız. Ayakları yukarı aldığınızda evde bir taburede, bir yemek masası sandalyesinde oturuyormuş gibi oturuyorsunuz. Bu müthiş. Ve bu şekilde de şehri istediğiniz gibi dolaşırsınız ve işin sonunda yorulmazsınız. Bu motorun ana mantığı da gerçekten bu. Kolay sürüş, az yakıt, ergonomik ve şekil.
Şimdi motorun bloğu ile alakalı konuşalım. üç yüz elli C C'lik bir blok var üstünde ve bunun üst modellerinde, Süper Meteor'larda hava ve yağ soğutma var. Bunda da hava soğutma mevcut. Hava soğutmalı motora bir şey olur mu sorusu. Arkadaşlar ilk önce şunu söylemem gerekiyor. Bu motorlar Hindistan şartları için yapılmış ve Hindistan'ın şartları bizim ülkemize göre çok daha ağır. Toz çok fazla, üzerindeki hava kanalları kapanabiliyor, çamur var vesaire vesaire. Bu şartlarda bir şey olmamış motorlar. Bu birinci. Çok büyük bir alanınız var C C olarak. Yani şu anda iki yüz elli C C'ler bile yirmi beş beygirin çok daha üstüne çıkabiliyor. R yirmi beşi düşünün, otuz beygirlerin üstünde. Küçük bir alandan fazla güç elde ettiğinizde tabii ki bununla beraber yüksek de bir ısı elde ediyorsunuz. Büyük bir alandan az güç elde ettiğinizde de ısı bayağı düşüyor. Alan yükseldikçe de soğutma etkisi de bir o kadar katlanarak yükselmiş oluyor. Yani bu hava kanalları sayesinde üretilen az ısı hızlı bir şekilde dağıtılabiliyor. Şu anda İstanbul trafiğin en yoğun olduğu saatlerden birindeyiz ve yanıyor. Yani zaten şehir yanıyor, yollar da yanıyor ve birkaç tane araba su kaynatmış durumda yolda bekliyordu E beşin ortasında. Biz de şu anda motorumuzu kullanıyoruz ve kullanırken ısınmasını beklersiniz. Sonuç olarak hava soğutmalı bir motorumuz var altımızda. Ancak bacaklarım hiçbir şekilde o sıcağı hissetmiyor ki ben hani tencereyle yetmiş seksenle giderken sol bacağımın, bazen de sağ bacağımın inanılmaz yandığını düşünürsem üç yüz elli C C'de şu anda hani elimi koysam sanki sıcak olmayacakmış gibi bir hissiyat var. Ben bacağımı yakın tutuyorum, uzak tutuyorum, şöyle yapıyorum. Hiç sıcaklık farkı yok. O yüzden hava soğutma zaten güzel çalışıyor. Her tarafa çok güzel bir şekilde yayabiliyor. Aynı zamanda size de çok fazla sıcaklık vermiyor. Bu tarafta gördüğümüz bir şey daha var. O da egzozumuz. Egzozu konuşmamız lazım. Biraz egzoz tarafına bakalım. Hazırsak başlıyoruz. Egzozun sesini size dinletmek istiyorum. Umarım yaka mikrofonundan da güzel şekilde çıkar. Motoru çalıştıralım. Durduğu yerde motorun ne kadar az sesi olduğunu fark ediyor musunuz bilmiyorum. Şu anda büyük ihtimal sadece benim konuşma sesimi alıyordur. Şimdi gazı açalım. Şu anda devir gayet düşük. Biraz daha yükselttiğimde çok fazla insanları rahatsız etmem. Biraz ısında nasıl patlamaya başladı.
Müthiş güzel. Ve kullanan herkes de aynı şeyi söylüyor zaten. Ön tarafta olsaydı ayıp olacağı bir özellik var. Tabii ki ayarlı amortisör. Arka tarafta ayarlı bir amortisörümüz var. Şu anda ayar anladığım kadarıyla en yumuşakta falan ya da ikinci seviyede yumuşakta. Ama gayet iki kişi kaldırabilir ve daha fazla da ağırlık kaldırabilecekmiş gibi sizle konuşan bir amortisöre sahibiz. O yüzden ağırlık yüklerken düşünmeyin. Unutmayın ki Hindistan'da Royal Enfield'la inek taşıyorlar. Bugün Royal Enfield Hunter üç yüz elli ile beraberdik. En çok merak ettiğim motorlardan biri buydu. Bundan sonra Meteor'u, Super Meteor'u ve Himalayan'ın da videosunu çekeceğim tabii ki ama hem ergonomik olarak büyük rahatlık sahibi, hem sağlam, hem tarz, hem de az yakıt yakan bir motorla beraberiz. Fiyatını zaten konuşmaya gerek yok. Şu anda e, müthiş bir fiyatta. Kaçırmayın derim. Eğer motora yeni başlayacaksanız, biraz daha tarz bir şey ve dayanıklı bir şey arıyorsanız seçiminiz bu olabilir. E ne diyoruz o zaman? Motorcu muhabbetinden bugünlük de bu kadar. Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza, sevdiklerinize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar diyoruz. Görüşmek üzere.